göre Kocaeli'nin Körfez ilçesinde gerçekleşen olayda tam altı yüz kırk sekiz kişi tavuk döner kaynaklı gıda zehirlenmesi yaşamıştı.
Çok korkunç ya. Chat'i açın bu arada ya. Chat'i açın. Çok korkunç ya. Her duyduğumda şaşırıyorum yani. Bu alışılabilecek bir olay değil abi. Ya bu böyle unutulabilecek bir şey değil. Kafayı yersin. Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz.
Peki bu olay neydi? Bu olay hakkında ne açıklama yapılmıştı? Dışarıdan yemek yemek bu kadar tehlikeli bir durum muydu? Bugün hepsine ve daha fazlasına değinmeye çalışacağız. Hadi şimdi gelin lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve şu Kocaeli'de gerçekleşen olayı tüm detaylarıyla bir beraber konuşalım.
Aleykümselam.
bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Körfez ilçesi Güney Mahallesi Atatürk Caddesi'nde bir dönerci işletmesinden tavuk döner yiyen vatandaşlar mide bulantısı, kusma ve ateş şikayetleriyle hastanelere başvurdu. Toplamda altı yüz kırk sekiz kişi bu şikayetlerle sağlık kuruluşlarına müracaat etti. Başvuruda bulunanların altı yüz kırk altısı
altı yüz altı yüz kırk sekiz kişi ya, on kişi olduğunda kafayı yiyoruz. altı yüz kırk sekiz ne oğlum ya?
tedavilerinin ardından taburcu edilirken Derince'de tedavi gören iki kişinin durumunun kritik olduğu öğrenildi. Olayın ardından şikayetlerin kaynağı olduğu belirtilen dönerci, Körfez Belediyesi zabıta ekipleri
Ve benim bildiğim iki ay önce bir tane arkadaş yorum atmış adamların şeyine, e, firmasına. Bu adamlar işte dönerin üstüne çiğ et ekliyor, aman dikkat edin buraya falan demiş değil mi?
mühürlenerek geçici süreyle kapatıldı. İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü yetkilileri işletmede denetim yaparak ürünlerden numune aldı. Kocaeli Gıda Kontrol Laboratuvar Müdürlüğü yetkilileri tarafından yapılan kontrollerde tavuk döner numunesinin test sonuçlarının olumsuz çıktığı ve numunenin Türk Gıda Kodeksi Mikrobiyolojik Kriterler Yönetmeliğine uygun olmadığı tespit edildi. Yapılan analizlerin Türk Gıda Kodeksi Mikrobiyolojik Kriterler Yönetmeliğine uygun olmaması nedeniyle işletme hakkında Körfez İlçe Tarım Orman Müdürlüğü tarafından suç duyurusunda bulunuldu. Olayla ilgili dönerci dükkanının işletmecileri olduğu öğrenilen E T ve K Y isimli şahıslar tutuklandı. Bayramın ikinci günü arkadaşlarıyla birlikte tavuk döner yediğini söyleyen Yasin Aydın, iki gün boyunca zehirlenme olayı yaşandı. Üç arkadaş yemek yemeye gitmiştik.
İki gün diyor.
Bir arkadaşımız hiç yiyemedi. Diğer arkadaşımız evde hasta. Mide ağrısından çıkamıyor. Ben de mide ağrısı çektim.
Evet dün konuştuk. Bugün de konuştuk. Dün de konuştuk. Onun üzerine attılar yani. Zaten biz konuştuk konuşacağımızda bir de videoyu izleyelim dedik.
Üç hastanede doldu. Arkadaşımın kız arkadaşı yoğun bakıma kaldırıldı. Kardeşi hastanede yatıyor.
Yoğun bakım ne demek ya?
Normalde sık sık burada yemek yerdik. Düşüncem bir gün önceki eti kullandıkları yönünde. Bu sebeple zehirlenme olayı yaşandı diye düşünüyorum dedi. Zehirlendiği için evden çıkamayan Kayhan Dölcel ise bayramın üçüncü günü öğleden sonra döner yedim. Akşam eve geldim. yirmi üç ile on iki saatleri
Ha, bu abinin röportajını gördüm. Allah belanızı versin mi ne diyor? Diyor zaten dışarıdan yemezdim. Ondan sonra bir, bir kere yiyeyim dedim ayda yılda bir, Allah belanızı versin falan. Sövüyordu dayı, haklı ya.
arasında midem bozuldu. Sabaha kadar tuvaletten çıkamadım. Sabah işe gittim ancak duramadım. Eve gelip yattım. İyice kötüleştim. Haberlerden herkesin zehirlendiğini
İki kişi entübe olmuş. Entübe mi olmuşlar?
Hani ya baktım entübe yazdım da hani haber var mı diye. Görmedim öyle şey. Videoda vardır ya.
Öğrendim. Ben de hastaneye gittim. Bir buçuk saat sonra sıra bize geldi.
Entübe ne? Entübe makineye bağlıyorlar o kişileri işte artık kendi kendine şey yapamıyor. Hmm. Nefes almayı, vermeyi falan filan onları kontrol edemiyor. Makineye bağlanıyor değil mi? Yanlış değilim. Solunum desteği. Okey tamam.
Hastane ana baba günüydü. Serum takıldı. İlaç yazıldı. Taburcu oldum ancak bir türlü düzelemedim. Nefes alamıyorum. İnsan malının bozuk olup olmadığını bilmez mi? Ben balıkçıyım. Malım bozuk olsa hemen çöpe atarım. Yazık değil mi insanları canıyla uğraştırıyorsunuz? İki kişi entübe olmuş. İnsanlara bir şey olursa hesabını kim verecek? Üç kuruş kazanmak için bozuk malı insanlara yedirdiler. İçim dışıma çıktı, kalkamıyorum dedi. Yine aynı şekilde Dölcel evden çıkamadığı için işe gidemediğini de ifade ederek işler sıkıntıya girdi. Biz bu haldeyken üç beş yaşında döner yiyen çocuklar nasıl dayandı? Hastanede hepsi kıvranıyordu. Normalde o gün çocuklarıma da
Ki dayı da belli yani. Dayının bünye de sağlam hani anladın mı? Uzakta görsem bu adama derim ki abi sağlam bir bünyesi var belli derim. Ha, duruştan belli. Bir de bunu küçük çocuk yemiş olabilir harbiden ya.
getirecektim. Yoğun olması sebebiyle getirmedim. Yemez olaydım. Hastaneye başvurmayanların sayısı da yüksek. dört bin kişi yemek yemiş. İyi değilim. Sürekli terliyorum, uyuyamıyorum. Karnım, tüm kemiklerim ağrıyor. Yemek yiyemiyorum ifadelerini kullandı. Songül Dölcel ise bir ay önce Almanya'dan ablam ve yeğenim geldi. Şu an zehirlenme olayının yaşandığı dönercide döner yediler. Yeğenim karın ağrısı yaşadı. Kustu, ishal oldu. Hastaneye götürdüğümüzde gıda zehirlenmesi yaşadığını söylediler. Bu olayda başımıza gelince olayın vehametini daha iyi anladık
Ahlaksız ya, ahlaksız. Ya bu nasıl yapabilir abi bir insan bunu ya? Az önce konuştuk. kırk dakika bunları konuştuk da. Hala aklım almıyor abi ya. Bir insan nasıl böyle bir şey yapabilir ya?
şeklinde konuştu. Yediği dönerden zehirlenen İnanç Çeçen ve babası Sinan Çeçen yaşananları anlattı. Bayram tatili için Körfez'deki akrabalarıma gelmiştim. Biraz geçtikten sonra döner yemeye karar verdik. Saat altı civarı döner yedikten sonra akşama doğru saat gece iki gibi kusmaya başladım. Kustukça sürekli yine kalkıp kalkıp kusuyordum. Ondan sonra sabah oldu. Akrabalarıma söyledim, onlar da hastaneye götürdü beni. Orada serum verdiler. Bir şey olmadığını söylediler bana. Sonra İstanbul'a eve geldim. Akşama doğru fenalaştım. Sultanbeyli Devlet Hastanesi'ne geldik babamla. Tahliller verdik ve tedavi altına aldılar dedi. Zehirlenme olaylarının yaşandığı iş yerinin yakınında döner dükkanı işleten Fırat Çiçek, tavuktan zehirlenmelerin neyden kaynaklanabileceği hakkında açıklamalarda bulundu. Çiçek, on altı yıldır döner yapıyorum. Dönerin üstüne ilave tavuk eklemek zehirlenmeye sebep olmuş olabilir
Tabii ya, o salmonella malmonella o virüs olduğu gibi geçiyordur öbürlerine ya. Bir insan bunu nasıl... Oğlum hiç kimse yapmaz böyle bir şey ya. Pişmiş şeyin üstüne çiğ mi eklenir ya?
Kullanım tesisatlarının temiz olmamasından kaynaklı zehirlenme olmuş olabilir. Kalmış döneri ertesi gün kullandıysa ondan da olmuş olabilir. Büyük bir firma, iki tane şubeleri var. Büyük bir zehirlenme ilk defa yaşandı. Daha önce midesi bozulan iki üç kişi olabilir ama bu sayı abes bir rakam. İlla ki hastaneye gitmeyenler de vardır. Sayı daha da fazladır. Denetimlerin sıkı yapılması gerekiyor. Büyük döner takanlar fazla para kazanma isteği olanlardır. Biz küçük esnaflarda küçük döner olur. Hızlı pişirme zehirlenmeyi tetiklemez şeklinde konuştu. Evet, nereden bakarsak bakalım gerçekten korkunç bir olay. Yalnızca hastaneye başvuranların toplam sayısı altı yüz kırk sekiz. Bu inanılmaz bir durum. Ki aslında Kocaeli'de yaşanılan bu durum sadece bir zehirlenme olayı değil. Aslında toplum olarak nasıl bir risk ile iç içe yaşadığımızın en net örneği. Çünkü günün sonunda baktığımız zaman tam altı yüz kırk sekiz kişi zehirlenerek hastanede
Abi bak bu insanlık dışı, ahlak dışı, yani herkesin ağzına geleni diyebileceği bir konu bu yani. Bu, bu, bu ne abi? Bu böyle bir şey olabilir mi ya? Bu nedir ya? Bir de amına koyayım o çamaşır suyu mevzusu var. Bundan ayrı. Sonradan ifşa olan bir şey var. Bunlar da değil herhalde o. Bir de videoda izleyecek olanlar için tekrar söylüyorum. Adamlar bozulmuş ete çamaşır suyuyla kokmasın diye yıkıyorlar. Öyle pişirip millete veriyorlar ya. Nasıl yapabilir bir insan bunu?
tedavi görmeye başlıyorlar. Bu insanlar ne lüks bir restoranda ne de izbe bir restoranda yediler bu tavuk döneri. Bildiğin sokakta herkesin gözü önünde olan, sokaktan geçen herkesin uğrayabileceği alelade bir dönercide zehirlendiler.
Herkes uğrayabilir ya.
İşin acı tarafı da bu olay tamamen önlenebilir bir ihmalkarlığın sonucu. Yani çok sık kullanıldığı için söylemek istiyorum. Yaşanılan bu şey bir kader falan değil. Herkes tarafından tahmin edilebilir ki gıda zehirlenmesi öyle durduk yere falan olmaz.
Değil ya. Tabii ya.
Ya ürün uygun şartlarda saklanmamıştır, ya personel hijyene dikkat etmemiştir, ya da bazı denetimler eksik kalmıştır. Bunlardan hangisi olmuş olursa olsun olan yine vatandaşı oldu.
Bu arada bir şey diyeceğim bak, denetimler arttırılmalı, denetimler sıkılaştırılmalı falan da. Ya bu adamı denetlesen de bir bok olmaz ya. Denetlesen de bir bok olmaz. Bu adam yarın bir gün başka bir şeyden yine yapar babacım. Etin üstüne bozuk eti adam koyuyorsa her gün denetlenemez ki bir firma. Bu adam insanlık dışı zaten. Bak denetimler arttırılmalı zaten. Denetimler zorlaştırılmalı, daha da sıkı olmalı, cezalar arttırılmalı, hep bakılmalı edilmeli ama bu zaten insanlıktan çıkmış oğlum. Çıkmış bu, çıkmış.
Şimdi bu konuyu değerlendirirken bu arada konuşmamız gereken bir husus daha var. O da hiç şüphesiz dışarıdan beslenme konusu. Ben de yapıyorum. Muhtemelen bu videoyu izleyen sen de yapıyorsun ve hepimizin çevresindeki insanlar da yapıyorlar. Niye? Çünkü yormuyor, uğraştırmıyor ve çok kolay. Maalesef ki günümüzde pek çok insan ama yoğun iş hayatı sebebiyle ya da şehir hayatının koşuşturması sebebiyle evde yemek yapacak, evde yemek yiyecek zamanı
Ne demek bok olmaz abi? Denetleyince dükkanı kapat. Oğlum yakalanan insanlar için denetim zaten arttırılmalı diyorum. Denetimle alakası yok demiyorum. Ama bu adam zaten insanlıktan çıkmış. Ahlak yok. Bu adam bunu zaten yapıyorsa yarın bir gün o denetim denetim farklı bir şey yine yapar. Bu adamın yolu belli zaten. Denetim tabii ki de arttırılmalı. Denetim sıkılaştırılmalı. Cezalar arttırılmalı. Bu adamlara cezalar verilmeli. Tutuklanılmalı. Ama zaten bu adam insanlıktan çıkmış, bitmiş ya.
Ya mesela denetim açısından söylüyorum. Bozulmuş eti çamaşır suyuyla yapan adam, yıkayan adam. Sen o adamı nasıl yakalayacaksın ki? Denk gelmen gerekiyor. Anladın mı? Her gün de her dükkan denetlenemez diye tahmin ediyorum. Tam şey olmasa da. Zaten insanlıktan çıkmış yani. Ama denetim arttırılmalı, o konuda aynı fikirdeyiz.
kendisinde bulamıyor. Haliyle de ne oluyor? Çareyi dışarıda buluyor. Ama işte ne yazık ki akabinde bu da büyük bir kumar anlamına geliyor. Teknolojik cihazından veriyorsun siparişi ve sana yemek geliyor. Fakat o yemeğin neyden yapıldığını, nasıl pişirildiğini, hangi koşullarda saklandığını hiçbir şekilde bilemiyorsun. Sadece lezzetli mi diye tadına bakıyorsun ve lezzetliyse senin için problem kalmıyor. Fakat bu olay çok net bir şekilde gösteriyor ki mesele lezzette değil. Özellikle bu tarz olaylar aslında örnek niteliği taşıyan olaylar.
Tabii ya.
Bu tarz olaylardan sonra insanların bir kez daha düşünmesi gerekiyor. Ucuz veya hızlı yemek her zaman doğru yemek anlamı taşımıyor. Elbette denetimlerin arttırılması şart. Denetim konusunda hatalar olduğu için böyle şeyler görüyoruz. Ama denetimlerin dışında, yetkililere düşen sorumluluklar dışında biz vatandaşların da bazı konularda bilinçli olmamız gerekiyor. Ucuz diye, meşhur diye, kalabalık
Nereden anlayacağız ki dışarıda yerken? Zaten yani <laughs> bilmiyorum. Bir şey diyemiyorum kardeş. Ne diyebilirim ki? Hoş geldiniz, aleykümselam. Ne diyebilirim ya? Ya belki adam güveniyorum diye oradan yiyordur yıllardır. Aa, bugün böyle bir mevzu yaşanmış. Seçerek yiyeceğiz ya da elinden geldiğince yememeye çalışacaksın. Zaten yıllardır söylüyoruz babacığım, dışarının en temiz yemeği senin evde yaptığın en pis yemekten bile daha pistir. Anladın mı? Dışarının yemeği yani. Ben mesela bir diyetisyen takip ediyorum. Dün anlattım size. O mesela bu olaylardan sonra bir olaylar hakkında bir şeyler paylaşmış. Ondan sonra bir de eskiden şey yaptığı yerleri anlatmış. Ee, staj yaptığı yerleri anlatmış. Mesela staj yaptığı yerde adamlar gayet güzel çalışıyormuş. Ama mesela dikkat etmedikleri noktaya bak. İğrençliğe bak. O e, yemeği pişirdikten sonra raf altına koyuyorlarmış. Raf altına koyduktan sonra hortumla da yer yıkanıyormuş herhalde suyla. Yıkanırken o şeyi vururken e, paspası vururken amına koyayım paspası vuruyormuş. Yemeğin <laughs> içine fışkırıyormuş. Bunu nasıl kontrol edeceksin? Bunlar denetimle kontrol edecek. Çünkü bunu yapan adam e, bir gün yakalanır. Anladın mı?
diye her yerden yemek yememek, her yerden yemek söylememek gerekiyor. Misal kendimden yola çıkarak bir örnek vereyim. Bazen gece geç saatlerde acıkıyorum ve bir uygulamayı açıyorum. Açtığım zaman haliyle gece saatleri olduğu için çok fazla restoran açık olmuyor.
Ne varsa
Haliyle ben de bakıyorum işte nereden söyleyeyim, ne yapayım vesaire gibisinden. Öyle çok fazla da aç olmadığım için çok fazla para veresim gelmiyor. Ne yapıyorum? Tırnak içerisinde fiyat performans olarak değerlendirilen restoranlara bakıyorum. Bakıyorum fakat neye bakıyorum? Sadece
hiçbir şey bilmiyorsun. Nerede pişirir, ne yapar, ne eder. Çok seçici olmak lazım dışarıdan yemek isterken.
yorumlara bakıyorum. Oysa ki o yorumlar bizzat restoran sahipleri tarafından attırılmış olabilir. Oysa ki o yorumların hiçbir geçerliliği olmayabilir. Ki
Ya amına kodum botçuları, burada da <laughs> küfür edeceğim. Adamlar yemek restoranlarına bile, yemek programlarında bile bot atıyorlar ya. Nasıl bir şey bu ya?
Allah Allah, sıyırmışlar oğlum kafayı ya.
Farz edelim hepsi geçerli. O yorumlar çoğu zaman sağlıkla alakalı yorumlar değil. Bunu es geçiyoruz. İşte gece üçte sipariş verdim, sıcacık geldi falan geldi, lezzetli geldi, öyle geldi, böyle geldi. Fakat bu yorum o restoranın sağlıklı bir ürün getirdiği anlamına gelmiyor. Buradan tabii ki bir genelleme yapmıyorum dostlar. Gerçekten işini layığıyla yapan,
Evet, işini layığıyla yapanı bulmak zaten mesela. Ki dışarıdan yemek isteyecek adam zaten isteyecek ama seçici olmak lazım. Mesela ben artık dışarıdan yemek isterken güvendiğim yerden istiyorum. Anladın mı? Mesela şu an mesela e, yemek yapamıyorum. Şu anda öyle bir vaktim yok, ayıramıyorum. Bu arada şey değil ya, holding sahibi falan filan anlamında değil. Yani ya aile evinden yiyorum. Yani evde şu an alışveriş yapmadım. Yani üşeniyorum. Şu anda ya aile evinden anneme hazırlatıyorum, pilav milav gidip yiyorum. Ya da şey, dışarıdan bildiğim yer. Bugün mesela bildiğim bir yer vardı, oradan istedim. Ne yapayım? Ama seçmek lazım. Rastgele mesela döner çok iyi bilmen lazım abi isteyeceğin yeri demek ki bu saatten sonra.
çok temiz şartlarda insanlara yemek götüren restoranlar elbette var. Fakat benim nacizane de bir tavsiyem var. Bilhassa dışarıdan yemek yeme konusunda lütfen bildiğiniz, emin olduğunuz yerleri tercih edin.
Aynen öyle.
Şimdi aranızdan bazıları çıkıp şunu diyebilirler. Ya Burak, nasıl emin olalım? Haklısınız, yüzde yüz olarak emin olamazsınız. Fakat atıyorum beş yıldır düzenli gittiğiniz bir yer vardır. Ne bileyim, ustasını tanıdığınız bir yer vardır. Sahibini tanıdığınız bir yer vardır.
Aynen öyle.
Genellikle önceliğiniz oralar olsun. Bir de dikkat edilmesi gereken bir başka husus, özellikle eve sipariş verirken fiyat politikalarına dikkat edin. Bugün günümüzde bir lahmacunun ortalama fiyatı bellidir. Bir kebabın ortalama fiyatı bellidir. Bir dönerin ortalama fiyatı bellidir. Eğer fiyat ortalaması iki yüz T L olan bir ürünü bir restoran size yetmiş beş T L'ye getiriyorsa orada bir arıza var demektir. Aa ne güzel bak ucuza satıyor, mükemmel fiyatlı bir restoran buldum diye düşünürken halbuki kendinizi çok büyük bir riskin altına atıyor olabilirsiniz.
Aleykümselam.
Arkadaşlar yemek işi, sağlık işi riske atılmaz. Altını çize çize vurguluyorum. Güvendiğiniz, bildiğiniz yerleri tercih edin. Yoksa işte bu olaydaki gibi zehirlenme olayları yaşanabilir. O altı yüz kırk sekiz kişiden biri siz olabilirsiniz.
Siz olabilirsiniz abi. Bu, o gün şans eseri orada olsan gidip yesen denk gelirsin baba.
Ki bu
Bu çok imkansız bir şey değil. Sadece oraya gitmen gerekir yani. O bölgeden geçmen gerekir. Denk gelebilir.
Bu olayda öyle olmuştur demiyorum bu arada. Bu olaydaki restoran zaten bilinen bir restoran. Bu bambaşka bir olay. Ben genele bir eleştiri, genele bir uyarı yapmak istedim. Ne diyeyim, Kocaeli'de yaşanan bu olayda mağdur olan, zarar gören herkese geçmiş olsun. Umarım o altı yüz kırk sekiz kişiden entübe edilen iki kişi de sağlığına kavuşur ve sapasağlam ayağa kalkarlar. Bugün
İnşallah. Abi bu ara X bir dürümcüden sipariş veriyorum. Her verdiğimde korkarak veriyorum. Allah'a şükür daha bir şey olmadı ama bu olmayacağı anlamına gelmez. Herkesin bu konu hakkında dikkatli olması lazım. Herhangi bir hastalık belirtisi de direkt şikayet el- etmeli ki insanların başına gelmesin. Evet ya, bu arada ben de dışarıdan yemek istediğimde mesela bir iki kere e, böyle sıkıntılı yemeklerin geldiği oldu. Hatta Burak hoş geldin.
V I P vereyim. Hoş geldin. Ya bence şeye dikkat etmek lazım. Dediği şey doğru. Ee, dışarıdan mesela yemek istediğinizde ertesi gün mesela atıyorum midem mi bozuldu? İlla zehirlenmene gerek yok. Bir sıkıntı mı oldu? Bunların hatları var abi. Şikayet edeceksin. Diyeceksin ki buradan bir şey istedim, benim midem bozuldu, böyle bir sıkıntılı bir şey yaşadım. Bir denetim yapar mısınız diyeceksin. Bu o, o adama da zarar vermez. Sana da zarar vermez. Herkes işini yapar. Bunu da yapmak lazım. Biz de vatandaş olarak görevimizi yerine getirmemi, getirmeliyiz yani bu konuda. Sen elit mekanda yiyorsun, sana denk gelmez. Bak amına koyayım. Direkt beni şey yaptı amına koyayım. Sanki her gün kalkıyorum etle şarap yiyorum. <laughs> Fakirler falan. Böyle bir şey nasıl bir şey hayal ediyorsun ya? Geçen daha pilavcıdan istedim, pilav yedim ya. Elit mekanla alakası yok bu arada. Herkesin bildiği bir yerde zehirlenmişim var. Vardır zaten ya. Dikkat etmek lazım. Elit yerden yediği dediği adama bak ya. Kaycan kaldırdı mı acaba o videoyu? Bak şimdi elit besleniyorsun dediği yer. <laughs> Dur şimdi. <laughs> Döner burası çok güzel yapıyor. Buraya mesela güvenirim. Anladın mı? Burası köyün içinde bir yer. Bak şimdi bak.
Evet, protein bombasını götürüyor.
Bak. Aman ekmek arası pilav üstüne salata koyuyorum ya. <laughs> Sen bu adama nasıl şey diyebilirsin ya? Ekmek arası pilav üstü salata koyuyorum ya.
Protein bombası. Ekmek arası pilav üstü salata.
Benim beslenme tarzım bu, seviyorum. Et yiyorum ya, yemiyoruz demiyoruz da. Yani burası normal bir esnaf lokantası baba. Köyün içinde bir yer.